Selamlar arkadaşlar. Burçlar ve burçlara adını veren takım yıldızlar hakkında bir bilgilendirme için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir konu var. Ee, bir takım yıldız bir burca adını veriyor ama e, baktığımızda aynı takım yıldız bir burçla aynı dereceler olarak tam örtüşmüyor. Burada bir takım yıldızın bir ucu başka bir burca kaymış olabiliyor. Burçlar nasıl oluşmuştur onu anlatalım. Burçları tasarlayan insanlar mevsimsel özelliklere göre bunları tasarlamıştır. Mevsim başlangıçlarıyla alakalıdır. Evet, bir takım yıldızla özdeşleştirilmiştir ama o takım yıldızla birebir örtüşmez. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, baktığımızda burada dünyanın eksen kayması söz konusu. Bu tasarımın başlangıç aşamasından beri. Öte taraftan her bu her takım yıldızın göksel olarak baktığımızda derece olarak kapladığı alan farklı. Şimdi kırk beş derece bir alanı kaplayan da var. on sekiz on dokuz derece bir alanı kaplayan da var. Güneşin buradan geçişi her zaman aynı olmaz tabii. O artan kısımlar diğer burçlara kayar. Bu şekilde zincirleme gider. Ama bu e, burçların ne işleyişinde ne özellikler ne de temsil ettiği özelliklerde bir değişikliğe sebep olmaz. E, yapı budur. Öte taraftan buna bir örnek verecek olursak mesela Koç takım yıldızında bulunan Hamal yıldızı Boğa burcunun ilk dekanatındadır. yedi derece Boğa burcunda. Ama baktığın zaman takım yıldız olarak Koç takım yıldızında burç olarak düştüğü yer Boğa burcunun ilk dekanatı. Bu şekilde arkadaşlar. Ama onun oraya kayması, diğerinin kayması falan o burçun bir özelliğini değiştirmiyor. Tamamen e, takım yıldızların göksel e, kapladığı derece farkı. Bazısı büyük derece kaplıyor, bazısı küçük derece kaplıyor. Ama mevsimsel olarak tasarlanan burçlar aynı derecelerde otuzar derecelik alanlarda yerini almış on iki tane burç.